Karabağ'da neler olduğuna bakacağız sevgili seyirciler. Ee, özellikle Ermenistan'da e, ortalık karıştı. Ermenistan'da Paşinyan'ın e, özellikle istifası istendi. Paşinyan Genelkurmay Başkanı görevden almak istedi. Tüm bu gelişmelerin ardından Azerbaycan Karabağ'da e, özellikle o kırk dört günlük mücadeledeki tabloyu ortaya koydu. Şehit düşen asker sayısını Azerbaycan açıkladı. Buna göre kırk dört günlük e, mücadelede, savaşta iki bin sekiz yüz seksen bir Azerbaycanlı kardeşimiz, askerimiz şehit oldu.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı Karabağ Savaşı'nda şehit düşen ve kayıp askerlere ilişkin açıklama yaptı. Bugüne kadar defnedilen şehit sayısının iki bin sekiz yüz seksen bir, tespit edilen kayıp asker sayısının da yirmi sekiz olduğu belirtildi. Bölgede iki ülkede kayıp askerlerinin naaşlarını arama faaliyetlerini sürdürüyor. Bakü yönetimi Karabağ'da görev yapan askerlerin maaşlarına da zam yaptı. Rus barış gücü askerlerinin bulunduğu bölgede görev yapan askerlerin maaşları iki katına çıkarıldı. İşgalden kurtarılan diğer bölgelerdeki askerlerin maaşlarında ise yüzde elli oranında artış yapıldı. Karabağ'da varılan mutabakatsa hayati önemli. Karabağ hezimeti sonrası suların durulmadığı Ermenistan'daki gelişmeleri yakından takip eden Rusya'dan konuya ilişkin açıklama geldi. Rusya Federasyon Konseyi Başkanı Valentina Matviyenko, iç çalkantılarla boğuşan Ermenistan'ın üçlü mutabakata riayet edeceğini ümit ettiğini söyledi. Dağlık Karabağ ile ilgili anlaşmanın uygulanmasında devamlılığın esas olduğunu belirtti. Anlaşmaya aykırı herhangi bir hareket büyük bir faciaya neden olabilir dedi. İtalyan parlamentosu üçlü mutabakatın uygulanması ve mayınlı arazilerin haritasının paylaşılması çağrısında bulundu. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı çağrıya olumlu yanıt verdi. Bakanlık, Hollandalı parlamenterlerin Azerbaycan tarafından tutuklanan savaş esirlerini serbest bırakma çağrısını ise mesnetsiz ve önyargılı bulduklarını açıkladı.